Sıradaki konuğumuz kıdemli yazılımcı Murat Dicle. Bakalım Murat Bey bize ne gibi bilgiler vermişler.
Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Şu anki durağımızda yazılımcı Murat Dicle var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Yaklaşık olarak bin dokuz yüz seksen beşten bu yana bilgisayar programcılığıyla uğraşıyorum. Önce tabii bir aşk olarak başlayıp daha sonra bir ciddi bir meslek haline geldi ve bugün hala bu meslekten ekmeğimi kazanıyorum.
Yaklaşık otuz yedi yıldır bu sektördesiniz aslında. Peki bu mesleği size sevdiren şey neydi?
Daha on iki on üç yaşındayken elektroniğe bir merakım oldu. Böyle karmaşık şeyler sanırım çok hoşuma gidiyordu. Yapımda vardı. Sonra bilgisayar, o zamanların Bilim Teknik dergisi vardı, bilir misiniz? Onun arka tarafında Sinclair bir bilgisayarın resmi vardı. Çok ilgincime gitti. Televizyona bağlanıyor, bir şeyler yapılıyor vesaire derken ona ilgi duydum.
Değerli izleyicilerimiz, yazılımcı Murat Bey'den çok değerli bilgiler aldık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.